Geçiyor muyuz?
Ayran yaptı karşı yapmışlar.
Yok, orada şey yok. Dumanlar falan bayağı etkilenmiş de orada. Yok, yok. Kadın beri köşede var. Şöyle köşede şurada oturmuş gibi. Burada yanmış falan gibi.
8394 Güventepe 593 593 sokak 169 arası tekrar geliyor.
Öyle yok mu değil mi?
Cadde Meta Yonca 3 sitesi önünde beyaz binek araç içerisi alkol olarak şahıslar varmış efendim, tamam. 77 58 takip ettik efendim. Durumumuz bulvardan geçiyoruz. 76 74 bu bilgileri bir aktardı. Bilgileri bir aktarım.
Oldu abi?
Abi biz evde oturuyorduk.
İlk
Bir ses geldi. Çocuklar yangın var dedi. Biz evde çıkarken bir anda bir gecekondu vardı. Daha önce de yıkmışlardı. Biz de içeriye gittik. Duman vardı içinde. Hortum getirdik, su getirdik. Ondan sonra gittik içeri baktık. Birisinin leşini çıkardık. Bir arkadaşı çıkardık. Diğerini çıkarmaya çalışırken çıkaramadık abi. Sonra polisler geldi, işte itfaiye geldi. Tam olarak da isimleri nedir? Belli değil, bilmiyoruz ha şimdilik işte.
siz ilk nasıl duydunuz yangını? Nasıl fark ettiniz?
Ben evde oturuyordum, çocuklar bağırdı, yangın var diye. Ondan sonra dışarı çıktık, duman vardı. Dumanlara evin içine gittik abi, bir baktık. Daha önce de zaten yakmışlardı o evi, yıkmışlardı o evi. Öyle biz gördük.
Soba falan mı yakmışlar içeride abi?
Soba yakmışlar bu arkadaşlar herhalde badem şeydi, mada falan içmişlerdi bunlar.
Hmm.
Ondan oldu artık.
Bağımlılar mıydı biliyor muydunuz?
Vallahi işte tam olarak bilmiyorum abi ama herhalde bağımlı olmasalar bunlar çıkacaklardı.
Peki ne yapıyorlar orada? Ne zamandır orada kalıyorlar? Niye orada kalıyorlar?
İşte onu tam olarak bilmiyoruz abi. Madde bağımlılığı.
Babası mı kovmuş evden?
Öyle bir söylenti var. Öyle bir söylenti.
Nasıl bir söylenti abi?
Şimdi babaları evden kovmuşlar bunları diye biliyoruz. Komşulardan falan duyduk.
Ne zamandır orada kalıyorlarmış?
Artık bu yaklaşık 2-3 gündür bunlar burada kalıyor.
Siz gördünüz mü hiç? Temas konuştunuz?
Biz bir ara gördük, hatta ikaz dedik ki buradan oturmayın, gidin, donarsınız, havalar soğuk, evinize gidin. Dinlemediler abi, bize karışmayın, size neyse falan fistan, bize karışmadık ondan sonra.
Neden yangın çıkmış olabilir? Isınmak için ateş yakmış olabilirler mi?
Şimdi tabii ki havalar soğuk, bunlar herhalde ısınmak için ateş yakmışlar. Ondan sonra bir şey içip kendine gelmemişler mi, nasıl olduysa onu pek olarak bilmiyoruz ama biz içeri giden soba, bir soba vardı, bir de koltuk falan vardı, plastik yakmışlar içeride. Tam olarak abi bir bilgi sahibi değiliz.
77 merkez 77 74. Sağlık Okulları Defne sitesi çevresi araştırıldı. 169 olumsuz olumsuz tamam. 77 74 anlaşıldı.